Sonsuz esmayı idrak edecek sonsuz kabiliyeti insan hayvandan daha aşağı süfli hevesler için harcayıp bütün kabiliyetlerini öldürürse sonsuz bir cinayet işler. İşte hopladı, zıpladı, bağırdı, çağırdı. Sonsuz bir cinayet işledin. Sonsuz bir cinayetin karşılığı da sonsuz bir azap olması adaletine muvafıktır. Sonsuz bir cinayet işledin. Kendini öldürdün ha. Sonsuz latifeleri öldürdün. Sonsuz esmayı öldürdün. Sonsuz nimetleri öldürdün ha. Katlettin, mahvettin. İdrak edemiyorsun şu anda. Değil mi? Allah idrak ettirsin. Bütün esmanın sonsuz tecellisinin önünü kapattın. Bütün mahlukat davacı olacak. Yani geminin kaptanı sendin. Geminin dümenini bıraktın. Bütün hizmetçilerin bütün yaptığı ameller sultana gidemediği için hepsi senden mahşere davacı olacak. Arısı, sineği, böceği, gezegeni, dünyası, okyanusları, dağları, madenleri, güneşi. Diyecek ki Allah'ım bundan davacıyız biz. Bu ibadetlerimizi bu kapıdan sana götürmedi. Bütün yapılan masrafları boşa çıkardı. Ya. Cami bir istidatta yaratıldığı için. Esfel-i safilinden, yani düşerse adamın düşecek yeri yok. Yani minarenin tepesine çıkan bir adam diyor tabana düşmez. Çukurların en derinlerin derinlerine düşer. Yani değil mi? Tereyağı bozulduğu zaman zehir zıkkım olur. İnsan oğlunda da, insan evladında da en latif yaratılan, en hassas yaratılan, şefkat kahramanı olan diyor kadınlar bozulduğu zaman en bozuk olur. Üstad Hazretleri diyor ki Risale-i Nur'un birinci talebesi çocuklar ve kadınlardır diyor.